Kral Şakir'ler için gayet sıradan bir tatil günüydü. Canan kitabını okuyor. Necati ve Remzi PlayStation'da oyun oynuyor. Kadriye her zamanki gibi mutfağını topluyor. Şakir ise müzik dinleyip tabletinde oyun oynuyordu. Ancak gün bu kadar sakin devam etmeyecekti. Ay anne, o ses neydi öyle? Hiç bilmiyorum Canan. Ben de çok korktum gerçekten. İşe güce dalmışım. Remzi, siz bir şey duymadınız mı? He, ne oldu Kadriye? Vallahi ben hiçbir şey duymadım. Remzi, yalnız oyunu ben kazanıyorum ya, farkında mısın? Necati, ben sana garip garip gürültüler duyuyorum diyorum. Sen hala oyundan bahsediyorsun. Kadriye, o sesler bizim oyundan gelmiştir ya. Yeni bir oyun çıkmış da gemileri patlatıyoruz. Zelenski'ye yardım ediyoruz. Remzi, tanımadığın bilmediğin adamlara yardım edeceğine biraz evinle ilgilen. Bak çocuklar nasıl korktu. Aa, Şakir'den hiç ses soluk çıkmıyor. Şakir, anne, Şakir öyle kala kalmış. Ay bu çocuğa bir şeyler oldu herhalde Canan. Şakir, şşt, evladım benim ben annen. Şakir, sana söylüyorum. Ay buzdolabı gibi olmuş. Devrildikçe devriliyor Canan. Remzi koş koş. Çocuğa bir şeyler oluyor. Ne var Kadriye ya? Ortalığı velveleyi vermesen olmaz yani. He. Ne olacak canım? Oyuna dalmıştır. Değil mi Şakir? Öyledir öyledir. Anne, benim gördüğümü sen de görüyor musun? O da ne öyle Remzi? Şakir Tom'a dönüştü. Benim oğluşum nereye gitti peki? Aslında Şakir neler olduğunu biliyordu. Biraz geriye gitmeye ne dersiniz? Aha, bütün tek kale maçlarda yendim seni. Ama geç oldu. Artık eve gitmemiz gerekiyor. Ya dur, sana bir şey göstereceğim ben. Arkadaşım sabah biri durduğunda şimdi eve gideceğim deyince mi çıkartıyorsun? Ne göstereceksin? Beni burada bir dakika bekle. Cebime sığmayacak kadar büyük bir şey. Allah Allah. Getireceği şey her neyse çok merak ettim doğrusu. Çabuk ol. Eve geç kalıyorum. Annem kızacak. İşte geldim. Bu da ne böyle ayıcık ya? Sandık mı buldun? Belki birisinindir. İzinsiz açamayız bak ona göre ha. Ya saçmalama. Benim bu. Dün gece herkes uyuduktan sonra oyunlarımı oynuyordum. Birdenbire kapı çaldı. Sakın kapıya baktım deme. Ay çok korkunç ha. Kapıyı açsam baksam ki bu kutuyla karşılaştım. Sonra ne oldu peki? Meğer rüyaymış ya. Sabah uyanınca anladım. Dalga mı geçiyorsun sen benimle? Bu sandık nereden geldi o zaman? Kargo diye bizim eve bırakmışlar. Ama aslında ne annem ne babam böyle bir şey almamış. İçinden de ne çıkıyor biliyor musun? Ay meraktan çatlatacaksın hayvanı ha. Ne çıkıyor söyle söyle. Söylemeyeyim de en iyisi ben göstereyim. Hazır ol.
Ay, o da ne böyle? Sanki oyundan gelmiş gibi Tom çıktı içinden. Kapat kapat. Kapattım zaten, merak etme. Ne yapacağız şimdi bu kutuyu? Nereye götüreceğiz? Nerede saklayacağız? Vallahi 2 gündür bende. Daha fazla bizimkilerden oraya buraya kaçıramayacağım. Sen götür artık. Nasıl yani? Ben bu sandığı eve mi götüreceğim? Ay, nasıl saklarım? Nereye koyarım? Annem hemen anlar ki. Bir şey olmaz ya. Yemek yaparken arkasından kaçırıverirsin işte, ne olacak? Hadi ben gidiyorum. Sonra da okula getirirsin. Arkadaşlara gösteririz. Hoşça kal. Dedi ve gitti. Ancak Şakir çaresiz kalmıştı. Bu sandığı ne yapacak? Nereye götürecek? Nerede saklayacaktı? Ve aklına bir plan geldi. Evet evet, en iyisi bu. Su parkının arkasına saklarım. Kimseler bulmaz. Zaten bu parka pek gelen de yok. Şuraya şöyle çektik miydi? İşte ön taraftan hiç gözükmüyor. Kusura bakma sandıkçık ve içindeki Tom. Benim artık eve gitmem gerekiyor. Hoşça kal. Fakat tahmin etmediği bir şeyler vardı. Sandık kendi kendine açılacak ve Tom içinden çıkıp onu takip edecekti. Ay, parkları bıraktım buralara geldim ama aklım onda kaldı. Bari oyununu oynayayım da kendimi affettireyim. Tom, bir sürü yiyeceğe ne dersin?
Seni rahat bırakacağımı mı zannettin?
Nasıl yani?
Beni öylece parkta nasıl bırakırsın?
Ay, ben korkmaya başladım vallahi. He. Dur biraz yemek vereyim de sakinleşsin bari.
Beni daha da çok sinirlendiriyorsun.
Ay vallahi yanlışlıkla oldu Tom, çok özür dilerim. Ekmek al, ekmek ekmek. He, ye ye, afiyet bal şeker olsun. Hii, yanlışlıkla biberi de verdim. Tamam tamam, senin uykun gelmiş. Kapat kapat.
Seni rahat bırakacağımı zannetme.
Neler diyorsun Tom? Ay yok, ben daha fazla dayanamayacağım. Kapatıyorum oyunu. Odamda tek başıma kalmayayım. Gerçekten çok korktum he. En iyisi gideyim de içeride oturayım bari. Anneciğim. Aa, anne, nereye gittin sen şimdi? Evladım nereye gideyim işte, buzdolabından bir şey alıyorum, yemek yapıyorum ya. Heh, tamam, bir an kendimi yalnız hissettim de. O da ne? Gene Tom oyunu açıldı. Hem de kendi kendine. Bu arkadaşım da nereden buldu sandığı ya? Başıma dert oldu vallahi he. Acaba gidip parktan onu alsam mı? Yok ya. Daha beter ortalık karışır bu sefer. Fakat artık çok geçti. Ortalık zaten epeyce karışmıştı. Merhaba, ben konuşan kedi Tom. Biraz sizinle yaşamayı düşünüyorum. Ekmek elden su gölden. Oh mis mis.
Remzi, Tom, Şakir'in yerine geçti. Hatta bir de konuşuyor. Anneciğim. Baba, Necati abi bayıldı. Ben de kendimi çok kötü hissediyorum. Kadriye, şimdi ne yapacağız peki? Görüyor musun? Oynamayın oynamayın diyorlardı. Oynadık işte. Başımıza gelmeyen kalmadı. Remzi, bizim oğlan sence uzayda falan mıdır? Gidip arasak bulabilir miyiz? Ne dersin? Yok yok, ben daha fazla duramayacağım. Her yerleri karış karış aramaya gidiyorum. Kadriye dur, beni bekle. Nereye gidiyorsun? Kadriye! Aslında olay çok basitti. Tom ve Şakir sadece yer değiştirmişlerdi. Fakat bu durum ne kadar devam edecek bunu kimse bilmiyordu. Şakir ise hala donmuş kalmış ve hiç konuşmuyordu. Şakir burada olabilir mi? Şakir! Kadriye amma hızlı koşuyorsun. Dur beni bekle. Kadriye!